Arkadaşlar merhaba. Renkli Doğa kanalına hoş geldiniz. Umarım her şey yok edeceğim. Evet arkadaşlar, şu an e, bu çürüklükle ilgili bildiklerinizi unutun ve dikkatlice beni dinleyin. Bu çürüklük arkadaşlar en çok domates ve biber türlerinde meyve gelişim döneminde ortaya çıkan ve kalite ve verim kayıplarına neden olan fizyolojik bir problemdir. Evet, fizyolojik bir problemdir. Bu çürüklük yüzde otuz, yüzde kırk düzeyinde bir pazar kaybına neden olmaktadır. Ve gerçekten bu oran çok ciddi bir orandır arkadaşlar. Arkadaşlar, bu çürüklük domates meyvesinin uç kısmına yeteri kadar kalsiyum ulaşamamasıyla meydana gelir. İlk aşamada meyvenin çiçek burnunda kahverengi lekeler, daha sonra da genişleyerek çürümeler şeklinde gözlemlenir. Çürüklük görülen domatesler diğer meyvelere göre erken olgunlaşmakta, genellikle de sağlıklı meyveden küçük kalmaktadır arkadaşlar. Ee, peki bu sorun neden kaynaklanıyor arkadaşlar? Özellikle bu kısmı dikkatlice dinleyelim. Bizler tarlamız ve seramızdaki yüksek tuzluluk problemleri, kuraklık sorunu ya da kök bölgesinde yeteri kadar e, suyun olmayışı, suyun yetersiz oluşu, dengesiz sıcaklık, topraktaki besin elementlerinin uyumsuzluğu, nem koşulları, yüksek ışık düzeyi gibi olumsuz çevre şartları bu çürüklüğün gelişmesine ana sebep olmaktadır arkadaşlar. Peki neler yapılmalı? Bizler bu sorunu yaşamamak için neler yapmalıyız arkadaşlar? Burada en önemli etken tabii ki kalsiyum. Biz kalsiyumlu gübreleri zamanında vermeliyiz arkadaşlar. Erken dönemde toprak, sonraki dönemde de yaprak uygulamaları tercih edilebilir. Burada en önemli etken dediğim gibi kalsiyum. Kalsiyumu ne geç vereceğiz ne de çok erken dönemde vereceğiz. Zamanında vermeliyiz. Yani meyve oluşum döneminde vermeliyiz arkadaşlar. Toprağın tuzluluğunu arttıracak dengesiz gübreleme uygulamaları yapılmamalıdır. Yine dikim işim, işlemleri özellikleri, özellikle hava koşullarının uygun olduğu, toprak sıcaklığının domates için yeterli olduğu dönemde dikim yapmalıyız. Soğuk toprakta dikim yapılmamalıdır arkadaşlar.
Azotlu gübrelere e, bitkinin ihtiyacı kadar yer vermeliyiz. Ne az ne de çok azotlu e, gübre vermeliyiz. Kararında e, bir gübre vermeliyiz arkadaşlar. Burada toprak nemi çok önemlidir. Nem dengeli olmalı. Bunun için de arkadaşlar e, sulamamız yeterli düzeyde olmalıdır. Toprak neminin dengeli olması için e, farklı işlemler de e, yapılabilir. İşte malçlama tercih edilebilir. E, bu da önemli bir detay olacaktır bizim için. Kültürel işlemlerde arkadaşlar bizler dikkatli olmalıyız. E, ve saçak köklere, köklere zarar vermeden çapalama, ot toplama işlemleri yapmamız gerekiyor. Evet arkadaşlar, bugün size çiçek burnu çürüklüğünden bahsettik. Yarattığı problemler, neden oluştuğu ve çözümlerini anlattık. Bizleri izlediğiniz için teşekkürler. Sizler de videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Renkli doğayla kalın arkadaşlar.